Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu görüntüler paylaştığı andan şu güne, şu saatlere kadar en çok konuşulan kız Sıla Türkoğlu'nun Ranked B S T D Club for the Most Talked About the Actor Media. Evet arkadaşlar, en çok konuşulan, en çok e, yorumlar yazılan kare oldu. Sosyal medyada en çok konuşulan kadın oyuncular. E, işte siz e, Sıla Türkoğlu'nu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, tebrik ediyoruz güzel kızımızı. Bundan da iyi haberlerini almasını e, dua ediyoruz. Yorumlar yapıyor, yapın ki arkadaşlar oy verelim güzel kızımıza. Sıla Türkoğlu daim e, zirvelerde olsun, e, yıldızı parlasın. Kendi hesabından birkaç saniye önce bunu paylaştı arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle bu akşam yirmi sıfır sıfır Show T V'de izlemeyi unutmayın diye muhteşem bir kızımızdan görüntüler geldi.